Hello! Aşkokuşko hocanız geldi. Evet, bugün biraz sportif bir halimle karşınızdayım. Çok aşkokuşko değilim yani. Bugün daha spora gidiyormuş gibiyim. Sıkıntı yok. Konumuz asitler, bazlar ve tuzlar. 10. sınıflar, TYT'ye hazırlanan, MSÜ'ye hazırlanan 12'ler ve mezunlar için bir tekrar konusu olabilir. Güzel olur bence. Asitler, bazlar, tuzlar size kolay geliyor. Neden kolay geliyor? Çünkü ortaokulda da bu konuyu detaylı olarak Fen Bilgisi dersinde görmüştünüz güzel güneşlerim. Yine göreceğiz ama bu sefer daha çok formül, daha çok tepkime, daha çok kimyanın içinden bir konu olarak göreceksiniz. Fenden bağımsız olarak diyelim. Öncelikle asitleri bir tanıyalım. Bu arada hiç selam vermeden, hiç böyle nasılsınız demeden direkt konuya daldım ama niyeyse öyle yapasım geldi. Sonra konuşuruz. Hemen konumuza başlayalım. Asitler formülü, sistematik adı ve yaygın adı olarak ben böyle bir tablo oluşturdum. HCl, hidrojen ve klordan oluşan kuvvetli asitimiz var. Sistematik adı hidroklorik asit. Hidrojenden hidro geliyor, klordan klorik geliyor asit. Zaten ilk asit eki alıyorlar asitler. Yani organik kimya gören güneşlerim var. Bu sene evet sınavda çıkmayacak ama yine de konu olarak göreceksiniz çünkü yazılımınızda çıkacak. Muhtemelen oik asit eki alıyorlar asitler organik kimyada adlandırma yaparken. Hidroklorik asit yaygın adı tuz ruhu. Zaten marketlerde bile satılıyor tuz ruhu diye böyle görüyoruz şişeleri. İkinci kuvvetli asidimiz HNO3. Şimdi ben burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şuradaki N harfine bakarak sistematik adını aklınıza tutabilirsiniz. Kodlama yapabilirsiniz. Nitrik asit, yani şuradaki N'den dolayı nitrik asit diye düşünebilirsiniz. Peki bu yaygın adı ne? Çok bildiğiniz bir şey. Zaten bu Bergen filminde falan da bayağı işlendi. Zaten öğrencilere mesela hatırlamıyorlar yaygın adını, hemen Bergen filmi diyorum. Kezzap diyorlar hemen. Kezzap olarak çok iyi biliyorsunuz bu asiti, çok kuvvetli bir asit. Üçüncü olarak H2SO4 bize lisedeyken şey diye ezberletirlerdi. Hasan 2 Salak Osman 4. Ben hiç sevmem o kodlamayı ama olsun. Yine de söyleyeyim, belki akılda kalır. Buradaki S'den aklınızda sistematik adı gelsin. Sülfürik asit. Sanayide çok kullanıldığı için zaç yağı da yaygın adı olarak biliniyor. Evet, geldik zayıf asitlere. Şurayı şöyle ayırmıştım kuvvetli ve zayıf olarak. Şöyle yazalım hatta kuvvetli asitler.
Zayıf asitlere geldik. H2CO3. Şimdi buradaki CO'daki C nedir? Hangi element? Karbon. O yüzden karbonik asit. Bunun sistematik adı oluyor. Yaygın adı da gazoz asidi. Çünkü gazozdaki asidimiz karbonik asittir diyoruz. Geldik H3PO4'e. Buradaki P hangi element? Fosfor elementi. O zaman fosforik asit diyoruz. Kolada bulunan asit bu zayıf asit fosforik asittir. Kola asidi diyoruz. Geldik CH3COOH. Şu COOH zaten asitliği verir. Karboksilik asit olduğunu söyler ve zayıf asittir. Bu uzun yapı bize asetik asiti verir. Çünkü iki karbon olduğu zaman organik kimyada biz aset kökünü aldığını söyleriz. Asetik asit diye sistematik olarak adlandırırız. Yaygın adı ise sirke asidi. Sirkede bulunan asit asetik asittir diyoruz. İşte burada ben böyle önünü kapatmış olmayayım. Geldik HCOH'a. Bak burada da şöyle bir karbon var, COOH var. Formik adını alıyor. Formik asit. Yani form kökünü kullanıyoruz. Form aldehit, formik asit gibi. Burada da form kökünü kullanıyoruz. Yani kulağınızda kalsın bu kelimeler diye. Aslında TYT kısmında çok böyle aşırı bilmenize gerek yok ama HCOH formik asit. Ebu Bekir el-Razi ne yapmıştı? Karıncaları damıtarak bu asiti bulmuştu. Karınca asidi diyoruz. Hani böyle karıncalar ısırdığı zaman bir böyle yanma olur ya, işte bu asitten kaynaklanıyor. HF, hidro, yanındaki de flor olduğu için hidroflorik asit diye sistematik adını adlandırıyoruz. Cam asidi çünkü camı aşındıran, camı etkileyen bir asit olduğu için diyebiliriz. Bunlar da zayıf asitler oluyor bu durumda. Evet. Şimdi geldik bazlara. Bazların yine formülleri, sistematik adları ve yaygın adlarını yazdık. Formülümüz NaOH. Na hangi element? Burada elementlerin adını ve kökün adını bilmeniz yeterli. Böyle ekstra böyle sistematik adları yok. Na sodyum. Hatta ben bunu kodlarken ne alaka sodyum falan diyorum. Çünkü çok uymuyor yani. Sodyumla Na hiç bağdaşmıyor. Natrium aslında Latince ismi. Ne alaka sodyum ya diye ben kodlama yapıyorum. Na sodyum, OH zaten bir kök biliyorsunuz. Çok atomlu bir iyon. Hidroksit kökü. Sodyum hidroksit diyoruz. Yaygın adı da sut kostik. Eskiden babaannelerimiz şöyle söylerdi, ben hatırlıyorum. Ya kuzum şu kostiği bir getir, kostiği getir oradan. Kostik derlerdi sabunlara. Bu zaten katı sabunun yapısındaki bazdır. Yani bazlar genelde sabunların yapısında bulunuyor. Katı sabunda bulunan baz sodyum hidroksit, yaygın adıyla sut kostik diyoruz.
K potasyum, OH hidroksit. O yüzden KOH potasyum hidroksit oluyor sistematik adı. Yaygın adı ise potas kostik. Hani sut sodyumdan geliyor, potas potasyumdan geliyor. Sut kostik, potas kostik şeklinde aklınızda kalabilir. Ca biliyorsunuz kalsiyum, OH da hidroksit olduğu için sistematik adı okunurken kalsiyum hidroksit şeklinde okunuyor. Yaygın adı ise sönmüş kireç. Şöyle bir şey vardı. Kalsiyum oksit olduğunda sönmemiş kireç diyorduk. Bu suyla tepkimeye girdiği zaman kalsiyum hidroksit oluşuyor. Yani buradaki su bu sönmemiş kireci söndürmüş oluyor. Bu da o yüzden sönmüş kireç diyoruz. O şekilde aklımızda kalabilir. Kalsiyum hidroksit sistematik adı, yaygın adı ise sönmüş kireç diyoruz. Evet, baryum hidroksit, Ba baryum 2A grubu metalidir. OH ile birleşince baryum hidroksit oluyor. Kısa bir bilgi vereyim. Baryum havai fişek yapımında kullanılan elementtir. Yaygın adı yok. NH3 burada sistematik adı olarak direkt bileşiğin okunma şekli azot trihidrür yazdık. Yaygın olarak bilinen adı amonyak. Amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır. Bu da bizim kodlamamız. Amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır. Çok önemli. Son olarak bir bazımız AlOH. Al alüminyum, OH hidroksit olduğu için alüminyum hidroksit diyoruz. Bunun da bir yaygın adı yok. Bazlar da bir şekilde diyoruz. Geldik tuzlara. Tuzların formülü, sistematik adı, yaygın adı. Burayı zaten 9. sınıftan biliyorsunuz. Bileşikler kısmında ezberlemiştiniz. Ben şöyle 2, 4, 5 tane tuz yazdım. Birincisi NaCl, zaten biliyorsunuz. Nasıl okuyorduk bileşikleri? Bir önceki konumuzda bileşikleri adlandırma videosu yayınlamıştık. Sodyum klorür, NaCl. Yaygın adı yemek tuzu, sofra tuzu olarak karşımıza geliyor. Na yine sodyum, CO3 karbonat. Sodyum karbonat, bu da çamaşır sodası ya da soda külü diye de karşımıza gelir, yazalım. Soda külü. Biraz garip. Evet, üçüncü olarak NH4Cl. Buradaki NH4 amonyum, Cl klor. Yani amonyum klorür, yaygın adı nişadır. Yani bana göre <laughs> Feyza. Kalp. Feyza, kalp, kalp, kalp. Benim Telegram grubunda yönetici olan bir öğrencim var. İsmi Feyza Şevval ve kendisi Zoom'daki derslere katılırken hep Nişadır ismiyle katılıyordu. Amonyum klorür değil ama Nişadır ismiyle katılıyordu. O yüzden Nişadır'ı ben ne zaman görsem aklıma hep Feyza gelir. O yüzden buraya da Feyza yazdım. Seviyorum seni. Seviyorum seni. <laughs> Evet, geldik sodyum. Hidrojen böyle ortada o zaman B şeklinde okunuyor. Karbonat. Sodyum bir karbonat, kabartma tozu ya da yemek sodası olarak karşımıza gelir. Şuraya da kabartma tozu diye yazdım. Evet, Ca kalsiyum, CO3 karbonat olduğu için kalsiyum karbonat sistematik adı. Kireç taşı da yaygın adı olarak karşımıza gelir. Şimdi asitlerin, bazların ve tuzların genel özelliklerinden, kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Evet, güzel güneşlerim, asitlerin genel özellikleri, bazların genel özellikleri ve tuzların genel özelliklerinden devam edelim. Asitlerin genel özelliklerine baktığımızda tatları ekşidir. Mesela limon. Değil mi? Tadı ekşi, direkt olarak asit diyebiliriz veya sirke. Değil mi? Turnusol kağıdını kırmızıya çevirirler. Anneler kızartır, babalar morartır diye bir kodlamamız var. Anne derken burada A, asitten bahsediyoruz. Anneler kızartır. Yani anne kızarttığı için asitler de turnusol kağıdını kırmızıya çevirir gibi aklımızda kalabilir. Aşındırıcıdırlar. Bir limonu mermerin üstüne koyduğunuzda zamanla o mermerin aşınmış olduğunu görürsünüz. Veya ben size şöyle anlatayım. Üniversitede laboratuvarda deney yaparken arkadaşım kezzap mıydı, sülfürik asit miydi tam hatırlamıyorum. Çok ama derişik, böyle bayağı şey hani yoğun haline deri konversi vardı. Deri konversini damlatmıştı ve bildiğiniz konvers böyle aşınıp açılmıştı ya. Böyle çok enteresan bir şey olmuştu. Bizzat şahit oldum. Suya H artı iyonu verirler. Suda çözünüyorlar ve H artı iyonu veriyorlar suya. pH değerleri 0 ile 7 arasındadır. pH cetveli dediğimiz bir cetvel var. Burada 0 ile 7 arasında olduğunda asit olduğunu gösteriyor. Diğerlerini de konuşacağız. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Yani hidroklorik asit sulu çözeltisi ne yapacak? Elektriği iletecek diyoruz. Bazıları tepkime girerek tuzu oluştururlar. Genellikle suyu oluştururlar diyebiliriz. Burada genellikle yazmamışız ama yazalım, önemli çünkü her zaman su oluşmuyor. Genellikle su oluştururlar diyelim. Aktif metallerle tepkime girdiklerinde ise hidrojen gazı açığa çıkartırlar diyoruz. H2 gazı. Gelelim bazıların genel özellikleri. Tatları acıdır. Mesela elinizi yıkarken sabunu yanlışlıkla ağzına kaçıran oldu mu? Hani sabunla böyle işte ağzınızı yıkıyorsunuz diyelim. O sırada ağzınıza kaçtı ve acı. İşte bu acı tat bazdan gelir çünkü sabunun yapısında bazlar vardır.
Baba morartır demiştik ya biraz önce. Anne kızartır, baba morartır. İşte buradaki baba bazlar morartma değil de aslında mavi. Turnusol kağıdını maviye çevirirler. Cilde kayganlık hissi verirler. İşte yine sabun muhabbeti. Yani sabun nedir? Elimize kayganlık hissi verir. Evet. Suya OH eksi iyonu verirler. Şöyle diyebiliriz. Asitteki H artı ile bazdaki OH eksi iyon zaten birleşerek suyu oluşturuyor tepkimelerinde diyebiliriz. Aklımızda kalsın. pH değerleri 7 ile 14 arasındadır. Sulu çözeltileri yine asitlerde olduğu gibi elektrik akımını iletirler diyoruz. Asitlerle tepkimeye girerek tuz ve genellikle su oluştururlar. Gene aynı muhabbet. Genellikle. Çünkü sadece tuzun oluştuğu tepkimeler de var. Söyleyeceğiz. Kuvvetli bazların derişik çözeltileri amfoter metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Asitler aktif metallerle tepkimeye giriyordu. Bazıları ise amfoter metallerle tepkimeye giriyor ve hidrojen gazı açığa çıkarıyor. Bunu da bilmekte fayda var. Tuzların genel özellikleri diyoruz. İyonik yapılı bileşiklerdir. Kokusuzdurlar. Herkesçe bilinen bir tatları vardır. Şimdi ben tuzun tadını size anlatamam. Ekşi ya da acı diyemem. Tuzun tadı tuz tadıdır yani. Nasıl anlatılır ki tuzun tadı? Değil mi? Suda iyi çözünürler. Neden? İyonik oldukları için ve nötr özellik gösterirler. Zaten tuz asitle bazın birleşmesiyle nötr halde oluşur diyoruz. Evet, devam edelim. pH kavramı diyoruz. 25 santigrat derecedeki bir sulu çözelti için pH 7'den büyükse ortam baziktir. pH 7'ye eşitse ortam nötrdür. pH 7'den küçükse ise ortam asidiktir diyoruz. Aynı şekilde bir de şöyle bir durum var. Yine 25 santigrat derecedeki bir sulu çözelti için pH ile pOH'ın toplamı bize 14'ü verecek. Ama 25 santigrat derece burada önemli. Oda sıcaklığında yani. Bu durumda pH pOH'tan küçükse, yani toplamları 14'ü verecek ki burası 5 ise diyelim. Burası kaç olacak? 9. İşte 5 ile 9'un toplamı 14'ü veriyor. pH 5 ise ortam asidik. Yani pOH'ta hiç bakmayın bence. pH 7'den küçükse asit, pH 7'den büyükse baz gibi düşünün. Hiç pOH'ı karıştırmayın bu kısımda. 11 kimyasını zaten bol bol öğreneceksiniz. pH 5 ise ortam asidiktir. Yani pH pOH'tan küçükse ortam asidik. Yine pH pOH'tan büyükse dedik. Mesela burada bu sefer pH 8 olsun. POH toplamları 14'ü vereceği için 6 dedik. Çünkü 25 santigrat derece demiştik. pH'ın 8 olduğu durum, yani 7'den büyük olduğu durum ne? Baz. Ortam baziktir diyoruz. Bu şekilde de pH, POH büyüktür, küçüktür soruları gelirse bu şekilde pH'a değer vererek toplamların 14 olacağı şekilde bu soruları çözebilirsiniz. Tabii ki de 25 santigrat derece diyorsa. Şimdi geldik indikatöre. İndikatör ya da diğer adıyla belirteç. Adı üstünde belirteç.
Belirtiyor. Neyi belirtiyor? Asit mi baz mı olduğunu belirtiyor. Demişiz ki bir maddenin asit ya da baz olduğunu anlaşılmasını sağlayan asidik veya bazik ortamlarda farklı renkler alan maddelere indikatör denir. Zaten turnusol kağıdını biliyoruz. Turnusol kağıdı eğer kırmızıya dönüyorsa asittir, maviye dönüyorsa bazdır diyoruz. Aynı şekilde mor lahana suyu, çay, üzüm suyu bunlar doğal indikatörlerdir ve doğal olmayan kimyasal indikatörler de vardır. Fenolftalein, metil turuncusu, bromtimol mavisi ya da bromtimol diye de gelir. Fenol kırmızısı ise sentetik yani kimyasal indikatörlere örnektir. Şimdi ben burada bir örnek vereceğim. Çaya limon damlattığımız zaman çay sararıyor ya. Aslında orada limon sarı renkte olduğu için değil. Sonuçta limon suyu evet sarı renkte oluyor ama çayı sarartması bunun doğal indikatör olmasıyla alakalı. Yani asidik ortamda çay sarı rengini veriyor diyoruz. Aslında indikatörle alakalı bir durum. Asitler, bazlar, tuzlar. Bu videomuzda son kısma geldik. Bir sonraki videomuz asitlerin, bazların tepkimeleri olacak. Bunu da hatırlatmış olayım. Evet, şimdi neleri göreceğiz? Ametal oksitler, metal oksitler, nötr oksitler ve amfoter oksitler diyeceğiz. Evet, şimdi ametal oksit ne demek? Ametallerin oksijenle oluşturduğu oksijence zengin bileşiklerdir ve asidik özellik gösterirler. Peki bu ametaller kimlerdi? Bir kodlamamız vardı. Neydi ametaller için? Job Hasan. Job Hasan. Bir de flor, klorun burnunu ısırdı. Job Hasan, Job Hasan, flor, klorun burnunu ısırdı şeklinde ametallerle kodlamamız vardı. Şimdi bu ametallerle oksijenin yaptığı her bileşik asidik mi? Hayır. Nasıl bileşikler? Oksijence zengin bileşikler diyoruz. Mesela NO2, iki tane oksijeni var. Yani azot dioksit, evet asidik. Diazot pentoksit, evet asidik. Çünkü oksijence zengin. Kükürt dioksit asidik, karbondioksit asidik, kükürt trioksit asidik, difosfor pentaoksit yine asidik diyoruz. Burada notumuz şu: oksijen sayısı ametal sayısından fazla olacak asit olması için kodlamada şu: ametalse asit, yani A, A. Ametal oksitler asit özelliği gösteriyor. Peki o zaman metal oksitler ne özellik gösterecek? Tabii ki de bazik özellik gösterecek. Burada görüyoruz metal oksit, bazik oksit diye de altına yazmışız. Metallerin oksijenle oluşturduğu bileşiklerdir. Bazik özellik gösterir. Burada oksijence zengin ya da oksijence fakir olayı yok. Metal oksit ise her zaman bazik özellik gösteriyor. Kalsiyum oksit, metal kalsiyum bazik. Demir 3 oksit bazik metal olduğu için. Sodyum oksit bazik. Demir 2 oksit bazik. Potasyum oksit bazik. Lityum oksit bazik. Magnezyum oksit ise bazik. Yani burada hepsi metal.
Görüyorsunuz. Evet. Geldik nötr oksitlere. Yine ametaller var. Yani kim ametallerimiz bizim? Cop Hasan. Bir de flor, klor, brom, iyot. Bunlar bizim ametallerimiz ya. Yine ametallerle oksijenli bileşik olacak. Fakat oksijen sayısı 1 olacak. Oksijen sayısı 1 olduğunda ametal oksitte biz buna ne diyoruz? Nötr özellik gösterir diyoruz. Ametallerin bir oksijenle oluşturduğu bileşiklerdir. Nötr özellik gösterirler. Şimdi burada azot yine ametal. Ama bir tane oksijen olduğu için ben buna ne diyorum? Nötr diyorum. Yine azot ve bir oksijen nötr. Karbon ametal ama bir oksijen var. O zaman nötr diyorum. Burada not olarak ne yazmışız? Oksijen sayısı ametal sayısından küçük olacak ya da eşit olacak demişiz. Geldik amfoter oksitlere. Amfoter metaller kimlerdi? Onları bir hatırlayalım. Zeynep'i çarşamba, sen al, perşembe ben. Çinko, krom, kalay, alüminyum, kurşun, berilyum diyoruz. Amfoter metallerin oksijenle yaptığı bileşiktir. Asidin karşısında bazik özellik gösterir, bazın karşısında asidik özellik gösterir. Bu kalemun metallerdir bunlar. Asidin karşısında baz, bazın karşısında asit gibi davranan bu kalemun böyle biraz kaypak metallerdir. Mesela alüminyum oksit, amfoter oksit, kurşun 2 oksit, amfoter oksit, kurşun 4 oksit, amfoter oksittir. Çinko oksit yine ne diyoruz? Amfoter oksitlerimizdendir diyoruz. Hem asit hem baz özelliği gösterir diyoruz. Bu konumuz da bu kadar. Bu videomuzun sonuna geldik. Asitlerden, bazlardan genel olarak bahsettik. Bir sonraki videomuz tepkimeler olacak. Yani asitlerin, bazların tepkimelerini öğreneceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videoyu da bekliyorum güzel güneşlerim. Varlığınıza teşekkür ediyorum.